Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz ağız, diş, çene cerrahisi uzmanı Sayın Faruk Feyyaz Daştan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle Business Kanal, e, Business Channel T V ailesine çok teşekkür ediyorum nazik davetleri için.
Biz teşekkür ediyoruz davetimize icabet ettiğiniz için. Evet, öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Tabii, e, bin dokuz yüz doksan iki yılında Bursa'da doğdum. Ondan sonra babamın ihtisas programı yüzünden Bulgaristan'a gittim. Üç sene Bulgaristan'da kaldıktan sonra tekrardan Türkiye'ye geri dönüş yaptım. Ee, ilkokulu ve liseyi İstanbul'da bitirdikten sonra Ankara Üniversitesi'ni kazandım. Üniversite sınavında. beş sene Ankara Üniversitesi'nde geçtikten sonra, e, fakülteyi bitirdikten sonra uzmanlık sınavına girdim. Uzmanlık sınavında e, Türkiye yüz yirmincisi oldum e, ve Konya e, Selçuk Üniversitesi Çene Cerrahisi bölümünü kazandım. E, orada da dört senem geçtikten sonra e, İstanbul'da tekrardan ailemin burada olduğu için geri dönüş yaptım. E, şu an e, Ümran Tıp Merkezi'nde e, orasının staff cerrahı olarak çalışıyorum.
Evet. Neden tıp merkezinde çalışmayı tercih ettiniz?
E, bizim branşımız e, tabii ki ağız, yüz ve çene cerrahisi. E, çene cerrahisi sadece dişle alakalı olan bir kavram değil, tıpla da alakalı olan bir kavram olduğu için tıp merkezi bünyesinde çalışmak sizi hem diş hekimleriyle hem de tıp hekimleriyle e, bir konsültan e, pozisyonuna getiriyor. Bu da e, bizim hastalarımıza vereceğimiz hizmetlerdeki çeşitliliği arttırıyor. Bu yüzden tıp merkezinde çalışmak benim açımdan e, diğer e, şeylerden çok daha anlamlı ve verimliydi.
Evet. Bu branşı neden tercih ettiniz?
Diş hekimliğinin Sema Hanım sekiz tane branşı var. Uzmanlık sınavına giriliyor demiştim. Uzmanlık sınavı sonrasında bunlar tabii ki sizin almış olduğunuz puanlamaya göre bir tercih yapıyorsunuz. Diş hekimliğinin en favori branşları da ortodonti ve çene cerrahisi branşları. Benim babam da kendisi <laughs> cerrah olduğu için kendim de cerrahiye birazcık daha yatkın bulduğum için de eğlencelidir cerrahi. Bu yüzden çene cerrahisini tercih ettim.
Evet. Ee, çene cerrahisinin ilgi alanları nelerdir?
Çene cerrahisinin ilgi alanları genel olarak biz standart olarak gömülü diş cerrahisinden, e, implant cerrahisinden e, standart olarak bunları yaparız. Özellikle işlemlerimiz birazcık daha çene kistleri, çene kırıkları, e, çene tümörleri, e, eklem problemleri bunlardır. E, tabii ki tıp merkezinde olmanın gerekli avantajları da farklı konsültasyonlarda çeşitli hizmetleri verebiliyoruz.
Evet. Mesleğinizin ilgi alanları içerisinde implantla alakalı neler söylemek istersiniz?
Diş hekimliğinin tabii ki hani ciddi bir popüler bir tarafı implant tedavisi. Ee, implant tedavisinde yani kötülemenin hiçbir anlamı yok. İmplant tedavisi diş hekimliğinin en doğru tedavisidir. Diş eksikliklerinin restore edilmesinde e, kullanılan bir e, titanyum içerikli bir materyaldir. Cansız bir materyali can dokuya adapte etme işlemidir implantasyon. Ee, bizim implant tedavilerinde ama e, farklı olarak farklı bir yaklaşım e, sunmak istiyorum. Bu farklı yaklaşım şöyle, e, implant bir mucize değil. Her zaman için biz bir taklitçiyiz. Diş hekimliğinde hiçbir şekilde bir şeyi e, kendi dokusuyla onarmıyoruz.
Hı hı.
İlla ki bir restoratif materyal tercih edip bu restoratif materyalle bir onarım, bir tamir işlemi yapıyoruz. E, bu yüzden bizi zaten taklitçi yapıyor. İmplant tedavisindeki durum bizim ağız içerisinde dişte olmasını istemediğimiz bir başarı. Yani biz dişte bir ankiloz durumu diyoruz. Yani e, çene kemiğine tamamen yapışma hikayesi. Böyle bir durumu dişte gördüğümüz zaman bu bizim için e, kötü bir durum.
Hı hı.
Ama implant tedavisine döndüğünüzde biz bu durumu başarı olarak e, lanse ediyoruz hastalarımıza. E, tabii ki implant tedavisi sonrasında dediğim gibi mucize değil bu. Mucize olsaydı zaten bütün dişlerimizi çekip yerine implant yapardık. E, bizim dişlerimizin çevresinde periodontal ligamentler dediğimiz bir kavram var. Bu periodontal ligamentler öyle önemli ki bunların kan damarları varlığında diş, kemik ve diş eti kendi sağlığını koruyabiliyor. Bu olmadığı zaman yapı tamamen ortadan kalkıyor ve, ve yıkılıyor. Bizim implantta böyle bir meselemiz yok. Dişten farklı olarak etrafında kanlanan bir yapısı yok. Bu yüzden dolayı da bir restoratif bir durum için kullanılıyor. E, ve ligamentlerde ekstra farklı olarak proprioseptif duyu dediğimiz bir konu var. Bu proprioseptif duyu baskı hissinin e, insandaki bir e, şey, e, bir e, innervasyonu, yani baskı karakteri proprioseptif.
Hı hı. Hı hı.
E, bu baskı karakteri ortadan kalktığı zaman bu harmoni bozuluyor.
Hı.
Bu harmoninin bozulması da sonrasında kas problemlerine, eklem problemlerine, çene yüz ağrılarına sebebiyet veriyor. Yani siz bir kişide bütün dişlerini çekip her tarafına implant yaparaktan bir tedavi sunarsanız bu kassal problemlere, çenesel problemlere, eklemsel problemlere sebebiyet verecektir. Bu yüzden hani e, yine de bizim açımızdan güzel bir tedavi yöntemi implantasyon. E, diş hekimliğinde her şey e, teknolojiyle e, doğru orantılı şekilde ilerliyor. Teknoloji gerçekten diş hekimliğinde e, güzel bir pozisyonda. E, bu konuyla alakalı da zaten e, gerekli çalışmaların olacağından e, şüphem yok. E, daha güzel tedavileri inşallah e, zamanla e, hastalarımıza da daha iyi şekilde sunacağız.
İnşallah. Peki, e, işinizin hekim açısından ve hasta açısından zorlukları nelerdir?
Bizim için e, ağız içerisinde e, çene cerrahisi nedir? Çene cerrahisi ağız içerisinde yapılan bir cerrahi işlem. E, ve bunun e, şöyle bir durumu var. E, hastaya lokal, yaptığımız işlemlerin çoğu lokal anestezi altında Sema Hanım. Lokal anestezi altında olduğu için de e, birden fazla stresi kontrol etmek zorundasınız. Yani kendi stresinizi, e, yanınızdaki asistanınızın stresini, çünkü sizi bir şey yaparken sürekli birisi izliyor. E, hastanın stresini ve eğer ki hasta yakınını da yanınıza aldıysanız bir de hasta yakınının stresini e, kontrol etmeniz gerekiyor. E, hastalar tabii ki ben kendilerine saygı duyuyorum. E, vücutlarındaki en özel kısmı e, size güvenerek teslim ediyorlar. Siz <clears throat> hastanın ağız içerisinde bir baskı uyguluyorsunuz, bir kesi yapıyorsunuz ve hasta uyanık. E, diğer branşlardan farklı olarak çene cerrahisinin e, cerrahi branş olarak birazcık daha zorluğunu buna bağlayabilirim. E, hasta açısından da tabii ki lokal anestezi altında en özel kısmını başkasına emanet ederek bir iş yapması da e, ona olan saygınlığımızı arttırıyor tabii ki. O da onun kendi zorluğu.
Evet, gerçekten de öyle. Peki, eee, işinizin keyifli yanları ve işinizde kendinizi güçlü hissettiğiniz konular nelerdir?
E, işimizin keyifli yanları e, tabii ki e, yaptığınız e, hastalar ağrıyla, sıkıntıyla yanınıza geldikten sonra yaptığınız işlem sonrasında e, hastaların şifa bulması e, bu çok keyifli. Yani bir şeyleri düzeltiyor olabilmeniz e, keyifli. Cerrahi zaten hani bizim kendi öğrencilerimiz arasında da hani en sevilen stajlardan olur e, üniversite hayatında. E, bir şeyleri toparlıyor olmak, bir şeylerin iyileşme sürecini izlemek e, keyif verici benim açımdan. E, kendimi güçlü olarak gördüğüm konu çene cerrahisiyle alakalı gömülü diş cerrahisi, gömülü diş cerrahisi, e, tümör cerrahisi ve kist cerrahisi, bu benim sevdiğim konular arasında. Ee, insanlar gömülü diş cerrahisinden çok korkarlar. Ee, yaptırmak istemezler. Yani
Şu an benim kalbim başladı. <laughs> Pat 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 atmaya.
çok tabii yani keyifsiz bir keyifsiz bir süreçtir gömülü diş cerrahisi. Çünkü bir baskı sürecini ortadan kaldırmanız imkanı yok. Ee, ama şunu hastalarıma söyleyebilirim ki, hastalarımıza söyleyebiliriz ki doğru ellerde, uzman ellerde bunların tedavileri çok daha rahat oluyor. İsterse gözünüzün altında olsun, isterse çenenizin en alt tarafında olsun. Ee, bir saatten uzun sürmeyecek her türlü e, işlemi rahatlıkla, konforla hastaya sunabiliyoruz. Uzman elinde olduğunuz takdirde e, konfor açısından e, bir şeyiniz olmasın, şüpheniz olmasın.
Evet. <sighs> Nefes alamadım ya. <laughs> Hayal ettim böyle. Çünkü benim de gömülü değil ama kırık, sadece kökü içeride olan bir dişim var.
Tabii. Aman yarabbi, ertelememek lazım. E, tabii ki ciddi komplikasyonları olan şeyler bunlar. E, E, ama e, ama tabii üstesinden geliyoruz.
Evet. İyi ki varsınız diyoruz biz de.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Peki, eee, işinizle alakalı karşılaşmış olduğunuz büyük bir problem oldu mu? Olduysa üstesinden nasıl geldiniz?
Ee, bizim e, dediğim gibi kist tedavilerimizde e, daha önceden e, şöyle bir konu olmuştu. E, daha önceden yapılmış bir e, e, bir kist enükleasyonu, yani kistin oradan alınması, çene kemiği içerisinde gömülü dişin varlığından kaynaklı bir e, kist oluşmuş. Bunda, burada gömülü diş almadan kist tedavi edilmiş. Kist tedavi edildikten sonra konu tekrar nüksetmiş. Yani oradaki diş tekrar enfekte olmuş, tekrar kistleşmiş ve hasta enfektif bir durumda yanımıza geldi. Ee, Bunun tedavisi tekrardan orayı açıp oradaki kistik lezyonu temizleyip bu sefer orta, buna sebebiyet veren şeyi ortadan kaldırmaktı. Ee, ve ben bunun e, gerekli tomografi değerlendirmesini yaptıktan sonra çenenin kırılacağına e, şey yapıp e, ikna olup ama bir gaflet sonucunda hastayı lokal anestezi altında işlemini yaptık. Şimdi hastanın lokal anestezi altında işlemini yaparken şöyle bir şey çıktı ortaya. Cerrahi yapılan bir yerde e, nedbe dokusu gelişir. E, e, şeyler oluşur, e, skatrisyel dokular oluşur, sertleşmiş dokular oluşur. Yani demek istediğim şey şu: İlk cerrahi ile ikinci cerrahi arasında bir zorluk farkı vardır. İkinci cerrahi çok daha zordur. E, bu zorluk tabii ki e, sizin cerrahi sonrasındaki travmanızın travmatik durumda daha da fazla etkiler. E, işlemi yaparken e, tabii ki daha önceden o dişin orada bırakılması son derece anlamlıymış. Yani dişin oradan çekilmesi çenenin kırığına sebebiyet verecekmiş. Ama ikinci kez olduğunda orada sadece kisti temizleyip dişi bırakmak doğru bir kavram değil. Biz oradan kisti temizledik ve dişi kırdık. Hastaya çenenin kırılacağı bilgisi verilmiş olduğu halde e, hayatımdaki gerçekten şey süreçlerden, heyecanlı süreçlerden bir tanesidir. Bu bilgiyi vermiş olduğumuz halde hastaya genel anestezi altında değil de lokal anestezi altında yaptığımız için hastanın canlı canlı çene kemiğini kırmak zorunda kaldım. Çenesini kırdım. Ondan sonra oradaki sıkıntılı olan gömülü dişi oradan aldım. Sonrasında hastanın lokal anestezi altındayken, yani hala uyanıkken çenesini tekrardan onarmak zorunda kaldım. Aşağı yukarı üç saatimi aldı bu e, süreç. E, ama şu an hasta son derece iyi, e, gayet e, fonksiyonlarını yerine getirebilir durumda. Ama tabii ki benim açımdan e, zorlu bir süreçti yani, keyifsiz bir süreçti.
Evet, gerçekten de öyle. Hastayı düşünemiyorum.
Evet, evet.
<laughs> Umarım erkekti.
Tabii erkekti, erkek.
Heh, tamam. <laughs> Ee, peki, başarı kavramın sizce nedir? Başarılı birisini nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, Başarı kavramı benim açımdan e, birazcık çok yönlülüktür. E, çok yönlü olmak bence başarının en güzel e, taraflarından bir tanesidir. E, bir şeyde e, başarıdaki durum ben benim açımdan merdiven gibi. E, bir şeyde bir başarı gösterdikten sonra e, maymun iştahlılık olmadan farklı bir konuya geçip onda da başarı gösterebilmeniz benim açımdan bir bireyi başarılı kılması için, e, başarılı şeklinde tanımlanması için e, gereken e, en önemli e, şarttır.
Bugüne kadarki en büyük başarınız neydi?
Bugüne kadarki en büyük başarım e, şeydi, diş hekimliğinin mezuniyet töreninde e, öğrencilerimiz benden şey istediler. E, işte e, tabii ki bizdeki iletişimler şu şekilde oluyor. Öğrenciyle e, diğer asistan arasındaki ilişkiler abi abla şeklinde oluyor. İşte bana söyledikleri konuda şuydu. Faruk abi işte bizim için mezuniyet töreninde e, bir şeyler yapar mısın? Bir şeyler çalar mısın? E, bu benim için en güzel e, başarıydı. E, kendimi hep zaten böyle bir konumda olmak istedim. Sahne konusuna bayılırım. Sahne benim için gerçekten ayrı bir şeydir. E, alkışın gerçekten insan üzerinde çok güzel etkisi var. E, aşağı yukarı beş yüz altı yüz kişi karşısında tamamen arka planlarının benim yaptığım bir e, tek kişilik konser verdim. E, çok keyifli oldu benim açımdan. Ee, ve bunu sadece kendi isteğimle değil başka insanların da e, bunu istemesi e, beni çok mutlu etti. Hani kendi mesleğimle alakalı tabii ki hani farklı başarılarım oldu, sportif başarılarım oldu. E, voleybolda bronz madalyalarım, <coughs> eskrimde altın, altın madalyalarım oldu, altın madalyam oldu. Üniversite arasındaki şampiyonalara katılmıştım üniversite hayatımda. İşte uzmanlık hayatımda uzmanlık başarısı oldu. E, ama benim açımdan en güzeli e, diğer insanların da görebileceği, takdir edebileceği bir pozisyonda olmaktı her zaman.
Motivasyon kaynağınız nedir?
Motivasyon kaynağım Sema Hanım, e, hayal gücü. Hayal gücü çok önemli bir şey. Yani e, bir şey yapmak için öncesinde onun hayalini kurur, kurarsınız. Ondan sonra kendinizi o hayale adapte etmek için, adapte etmek için gerekli planlamaları yaparsınız. E, tabii ki e, şu anki sürecimizde hayal kurmak e, ne mümkün. E, bir pandemi süreci içerisindeyiz biliyorsunuz.
Evet.
İnsanların umutları, hayalleri ellerinden alındı. Tabii ki insanlık bu sürece dikkat etmeli. Yani burası da, burada maskesine, mesafesine e, ve bu pandemi sürecini hızlı atmak için gerekli e, bilir kişilerimizin vermiş olduğu e, öngörülere göre hareket etmeli. E, ama ben şunu, şunun olmasını istemiyorum. Yani bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Olmayacak.
Bu benim kabul etmek istemediğim bir konu. Bu kişi umutla yaşar. E, Bu umudu elimizden alınmasına çok fazla bence izin vermemeliyiz. Bizim çünkü çok güzel değerlerimiz var. Yani biz milletçe beraber olmamızın en büyük e, konuları beraber yaşamış olduğumuz değerler. Tokalaşmak, misafirperverlik, ikram, e, ağırlama, bunlar bizim değerlerimiz. E, ve bu değerleri kaybetmek, bayram, e, bu değerleri kaybetmek bizim kendimizi kaybetmemize sebebiyet verecektir. E, sevdiklerimizi korumak için şu anlık sevdiklerimizden yalnızız ama e, İşin bence ince çizgisini e, kaçırmama, kaçırmamalıyız. Yani sevdiğimiz bir şey kalmayacak pozisyona gelmemeliyiz. Benim bu konuyla alakalı söyleyeceğim şey bu. E, o yüzden hayallerimizi, bir şeyleri başarmak istiyorsak, motivasyonumuzu sağlamak istiyorsak, hayallerimizden ve umutlarımızdan bence hiçbir zaman vazgeçmemeliyiz. E, bunların sürekli peşinden koşmalıyız.
Çok doğru. Evet, son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
E, Sema Hanım, e, bizi izleyenlere e, diyeceğim şey... E, öncelikle maskenize, mesafenize e, dikkat edin. E, ondan sonra e, sağlıkla kalın. E, umutlarınızı kaybetmeyin.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve e, bu yüksek enerjiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bu yüksek enerjinizi, bu ışığı da izleyenlerimize geçirdiğinize ben çok ama çok eminim.
Teşekkür ederiz.
Tekrar söylüyorum, iyi ki varsınız diyorum tüm sağlık çalışanları ve tüm hekimlerimiz için.
Saygınızla. Evet.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz Sema Hanım.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Faruk Feyyaz Daştan konuğumuz oldu. Hoşça kalın.